Sizlere bu hayatta çok dikkat edilmeyen ama çok önemli olan bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Herkesi mutlu etmek zorunda değilsiniz. Önce kendinizi mutlu ederseniz sonrasında çevrenizdekilerin de mutlu olacağını göreceksiniz. Başkalarını mutlu etmek ve onların beklentilerini karşılamak için çok fazla enerji harcarsınız. Ancak bu olayın korkunç bir yanı vardır. Kendi mutluluğumuzdan uzaklaşırız. Kendinizi iyi hissettiğinizde daha olumlu bir enerji yayarsınız. Sonuç olarak bu enerji çevrenizi de etkiler. Siz mutlu olduğunuzda pozitif bir döngü başlar. Bu olgu kendi mutluluğunuzu bulmanız ve çevrenizdeki pozitif etkiyi artırmanın bir yolu olarak sizlere rehber olabilir. Unutmayın ki herkesin mutluluğunu garanti etmek mümkün değildir. Lakin kendi mutluluğunuzu inşa etmek sizin elinizdedir.